Değerli arkadaşlar, çok değerli Kızılelma Televizyonu izleyicileri, hepinize hayırlı günler. Bugün yine yeni bir konu başlıklarıyla yine sizlerin karşınızdayım. Konulara geçmeden önce YouTube'da GÖKALP Cevdet DERECİ Kızılelma kanalıma abone olmanızı, izlemiş olduğunuz videoları paylaşmanızı, eşinizi, dostunuzu kanalıma abone yapmanızı sakın ola ki unutmayın. Şimdi Türkiye'nin gündemi her gün değişiyor. Her gün değişiyor yani. Ama bir konu var ki 3 aydır hiç gündemden düşmüyor. O da APO, PKK, DEM, Devlet Bahçeli, biraz Tayyip Erdoğan, AKP falan böyle gidiyor. Yani bu APO, PKK, DEM yeni bir açılım süreci herhalde başlatmış durumdalar kendileri. Bunun için Türkiye'nin gündemini birinci sırada APO, PKK, Devlet Bahçeli vesaire gibi şeyler şey yapıyor, işgal ediyor yani. Hiç haklı olmadıkları halde Türkiye'nin gündemini işgal ediyorlar. Yani bunu da bana kalırsa bilerek yapıyorlar. Çünkü Türkiye'nin önemli acil mevzularını, konularını gündemden düşürmek bir yerde tavşana kaç, tazıya tut misali milleti böyle oyalayıp duruyorlar yani. Asıl gündemi saklıyorlar yani. Şimdi Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçen gün <clears throat> bir konuşma yaptı. Konuşmasında dedi ki işte bu fahiş zam yapanları, işte kuruluşları, marketleri vesaire gibi yerleri halk olarak protesto edin dedi. Şimdi ben de diyorum ki ben de Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözüne uyarak şu saydığım şeyleri protesto ediyorum. 1. AKP Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, AKP hükümeti, Devlet Bahçeli, MHP, efendim et fiyatları, doğalgaz fiyatları, elektrik su fiyatları, dolar, avro, işte benzin, motorin vesaire gibi zamları protesto ediyorum. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bunları söylerken bunları protesto edin dememişti yani. 22 senedir hep kendisi suyun üzerine çıkıyor. Diyor ki hep diyor işte zamları işte bir takım kuruluşlar yapıyor. Bizi hükümeti zor durumda bırakmak için. Ama hiçbir zaman demiyor ki bu benzin fiyatları ne oluyor? Bu doğalgaz fiyatları ne oluyor? Et fiyatları niye bu kadar ayyuka çıktı?
İşte dolar, avro olmuş 40 lira olmuş neredeyse. Hiç bundan kimse bahsetmiyor. Ya zaten bunlar yükseldiği vakit dolarlar, avro yükseldiği vakit Türkiye'de bütün hayat yükseliyor. İşte kiralar. Kiraların hali meydanda. Burada kimi protesto edelim? Ev sahiplerini mi yapalım yani? Onlar da kendilerine göre haklı. Ha demek ki bir yerde esas suçlu olanlar var. Esas kabahatli olanlar var. Bunlar kendilerini hep böyle zeytinyağın suyun içindeki zeytinyağı gibi hep böyle suyun üzerine çıkıyorlar. Yani kendilerini bu yapılan yanlışlardan hep böyle arındırıyorlar yani. Hep böyle arındırıyorlar yani. Ne hikmetse. Ya 22 senedir Türkiye'yi CHP yönetmiyor. İyi Parti yönetmiyor. Hadi MHP'yi bırak. Onu aldınız yedeğinize. Başka siyasi partiler de yönetmiyor. 22 senedir AKP yönetiyor. 22 yıldır da aynı şarkıyı söylüyor. Aynı plağı çevirip çevirip millete dinletiyor. İşte PKK'yı silahlarıyla teslim olsunlar. Teslim olmasa biz onları gömmesini biliriz. Ya gömülecekler ya silahlarını gömecekler. Ya şimdi bir devlet, bir hükümet terörle, teröristlerle pazarlık yapmaz. Ne yapar? Varsa terör, onların kökünü kurutur. Silahlarını göm demez. Onları toprağa gömer yani. Ama bunu AKP yıllardır aynı şarkıyı söyleyip duruyor. 2002 yılında sıfır terörle iktidarı ele aldı ve bugün işte PKK türevleri artık böyle ayyuka çıktılar. Yani böyle artık şey gibi oldular, dinozor gibi oldular. Güçlendiler, kuvvetlendiler. Bugün Türkiye'nin gündemini işgal ediyorlar yani. Ve 40 senedir PKK ile yapılan mücadelenin 22 senesi AKP'ye aittir. Geçmiş dönemlerde de PKK ile gerçekten samimi olarak mücadele yapıldı. İşte APO yakalandı. Keşke assalardı. İşte orada da Devlet Bahçeli'nin APO'yu kurtarması vardır. Yani bazı ülkücüler bana kızacak ama işin gerçeği bu yani. Şimdi nasıl kalkıp da onunla işte gelsin cezaevinde çıksın, mecliste konuşsun, PKK'ya silah bıraktı desin diye bir takım böyle girişimlerde bulunuyor. Geçmişte de bunu hükümetten istifa etmeyerek Onu o şeyin kararnamenin altına imza atarak APO'yu idamdan kurtarmıştır. Yani MHP'nin de iktidar olma yolunu kapamıştır yani. Ve gelinen noktada AKP iktidar yapmıştır yani. Hala o zamanlar kapalı olarak AKP bir desteği vardı Devlet Bahçeli'nin. Şimdi açıktan aleni bir desteği var yani. Bu artık inkar edilemez yani. Bunu da ülkücülerin, Milliyetçi Hareket Partilerinin görmesini istiyorum yani. Şimdi konular o kadar birbirine girmiş ki böyle girif hale gelmiş. Hangisinden bahsedeceğimi, hangisi konuşacağımı şaşırıyorum bir yerde yani. Şimdi 2025 yılında Türkiye'nin en büyük kanayan yarası ekonomiktir. Ekonomi. Ekonomi düzelirse insanların hayat standartı düzelir, rahat ve mutlu bir hayat sürer. Türkiye'de yıllardan beri, hele AKP'nin iktidar olduğu dönemden beri kronik hale gelmiştir ekonomik sorunlar. Vermiş olduğu hiçbir sözü yerine getirememiştir. En baştan şunu söyleyeyim. İşte ekonomik olduğu için yani. 2025 yılında kişi başına düşen gelir 25 bin dolar olacaktı. Var mı 25 bin dolar alan var mı? Mümkün değil yani. İşte ihracat en az 500 milyar olacak diyordu. 500 milyar dolar olacak diyordu. Şimdi nerede? İşte geçen gün açıkladılar 259 milyar dolar mı? 260 milyar dolar mı ne olmuş yani? Hep %100 aşağı düşük yani. Şimdi sıcak bir haber olduğu için, o da beni de ilgilendirdiği için mesela emeklilere yapılan zamlar, memurlara yapılan zamlar, asgari ücretli yapılan zamlar herkesin malumu. Bundan kimse memnun değil. AKP bunu ne yaptı? AKP hep seçim odaklı çalışır. Şimdi seçimler yok. Niye versin? Ya niye versin yani? Mecbur değil ki. Ne verirse herkes onu kabul edecek. Biraz bağırırlar, çağırırlar. Şu olur, bu olur. Efendim yok PKK derler, yok DEM derler. Yok APO işte çıksın meclisten, cezaevinden çıksın meclise konuşsun derler. Hep böyle cambaza bak oynuyorlar yani. Cambaz ipte oynuyor. Millete diyorlar ki asıl sorunlarından onu uzaklaştırmak için vay cambaza bak ne yapıyor falan diyorlar. İşte cambaz kim? Apo. Apo ipte oynuyor. Birileri de onu ipte oynatıyor. Onlara diyorlar ki millete bak cambaza bak diyor. Ne yapıyor diyor. Ne hünerler gösteriyor diyor ipte diyor. Bunu yapıyorlar yani. Şimdi işte emekliye %15 SSK emeklerine, %11.54 de memur emeklerine ve memur çalışanlara zam verdiler. Bu beni asla tatmin etmiş değil. Zaten Türkiye'deki enflasyonlar TÜİK'in açıklamış olduğu rakamların çok üzerinde.
Eğer bugün mesela bağımsız denetçiler şeyi var, kurulu var. Onlar da her ay, her yıl enflasyon tahmin rakamı ileri sürüyor ki gerçeğe en yakın olanı da odur. En yakın açıklamış olduğu enflasyon rakamı %83 nokta küsurat %84 yani. İşte İstanbul Ticaret Odası'nın açıklamış olduğu rakam. Onlar da AKP'ye yakın iş adamlarının oluşturduğu bir şeydir. Onların alış rakam %55, %56. TÜİK'in ne kadar? %46. %43 mü? 46 mı ne yani? Şimdi bunun üzerinden işte enflasyon tahmin rakamı Aralık ayında %1 çıkmış. Ya buna gargalar bile güler ya. Gargalar bile güler. Ya bu enflasyon rakamını yaparlarken neyin üzerinden yapıyorlar? Ben onu şaşırıyorum şimdi. Yani o torbanın içerisinde gıda maddeleri üzerinden bir enflasyon tahmini yapıyorlarsa zaten TÜİK'in açıklamış olacağı enflasyon rakamı bir kere %80-90 olması lazım ya. Ekmeğe yaptılar %50 zam. Ekmeğe %50 zam oldu. Daha bir kalemde. 2025 yılın sonuna kadar daha ne kadar yapılacağı meçhul. İşte yumurta, süt, tereyağı, yani gıda insanların her gün alıp yediği, içtiği şeyi üzerinden yapacaksın. Gıda üzerinden yapacaksın. İşte domates, biber, patlıcan pazardaki fiyatları. Ben vatandaşlara diyorum ki kışın üretilen domates, patlıcan, biber bunları alıp yemeyin. Bunlar zehirdir yani. Paranızla kendinizi zehirlemeyin. Her şeyi mevsiminde yiyin. Bunlara basıyorlar seralarda gazı, şeyi, zehri büyütmek için 15 günde domates oluyor. Ulan ben bahçeye ektim domates 4 ayda ancak yetişiyor. Ama doğal olarak yetişiyor yani. Siz de paranızla kendinizi zehirlemeyin. Kışın kışlık yiyecekleri tercih edin. Onlara gidin pazarına alın. Mecbur musun yani domates, salatalık? La salatalık var. 2 günde salata bu kadar oluyor. Topluyorlar, satıyorlar pazarda 80-90 lira kilosu. Ya 80-90 lira kilosunu veriyorsun, kendini zehirliyorsun yani. Şimdi gelelim emeklilerin durumuna. Emekliler bundan memnun mu? Hiç memnun değiller ama böyle çok cılız sesler çıkıyor. Nerede o Emekliler Derneği Başkanı? Hiç sesini duydunuz mu? Hani nerede o Türkiye'de 16 milyon emekli var? Yani bir partiyi tek başına iktidar yapacak güce sahip emekliler var. Bunlar sesini çıkarmış olsalar zaten AKP orada bir gün dahi duramaz yani.
Niye meydanlarda yoklar? Niye seslerini çıkarmıyorlar? Onların şeyinde kızıyorlar, bağırıyorlar AKP'ye ama onların gözünde gene AKP var. Yani yaparsa gene AKP bu işleri çözer. Lan işte yıllardan beri çözmediği, çözemediği ortada zaten. Çözemediği ortada. Yani bu neyin sevdasıdır? Bu neyin aşkıdır ya? Yani Tayyip Erdoğan ülkenin başından ayrılmış olsa, hani seçimden veyahut da emri hak vaki olsa bir şekilde ayrılacak yani. Kimse orada ilelebet kalmayacak ki. Zaten kendisi öyle söylüyor. Hepimiz ölümlüyüz diyor yani. Ya biraz da ileri düşüneceksiniz ya. Bırakın bir insana, tamam sevebilirsiniz ya. Ama bu sevgi değil ki bu ya. Bu resmen tapmaktır bu ya. Adam yapmış olduğu, uygulamış olduğu ekonomik politikalar emekliyi resmen süründürüyor yani. Hala çıkıp bir Allah'ın kulu da bir Allah'ın kulu toplu aldı yani böyle 16 milyon. Öyle cızın 3-5 kişi falan değil. Bakıyorum böyle televizyonlarda 3-5 kişi bir yere gelmiş. Tamam mı? Değil. En az 1 milyon, 2 milyon insan meydanlarda biz açız diye bağırması lazım ki ha o zaman işte saray mı aklı başına gelir, hükümetin mi aklı başına gelir? Bir yerden bu ses karşılık bulur ya. Anladım. Şimdi çıkıyor bir sakallının birisi diyor ki efendim zengin olmak için Vakıa suresini okuyun. Zengin olursunuz. Çalışmanıza hiç gerek yoktu. Şimdi herhalde emekliler Vakıa suresini mi okuyorlar? Vakıa suresini mi okuyorlar? Veyahut onları birileri işte sabredin, bunun karşılığını cennette göreceksiniz gibi laflar mı ediyor? Veyahut da diyorlar ki ya çalışmanıza gerek yok. Vakıa suresini okuyun. O sakallının dediği gibi zengin olursunuz diyor. Zengin olursunuz diyor yani. İşte izleyelim şimdi o şeyi. O sakallının dediğini. Ardından bir AKP kurucusu emeklinin emeklilere olan, şu anki emeklilere olan şikayetini, feryadını bir dinleyelim bakalım ne diyor.
Çalışmana da gerek yok. Vakıa suresini oku, çalışmana gerek yok. Bu kadar basit. Ya hiç işe gitme, hiç kimseyle uğraşma kardeşim. Vakıa suresini oku, zengin olacaksın ya. Allah'ın izniyle uyanık olmak lazım.
Ulan yavşak emekli. 10 bin lira alıyorsun, gidip bu AK Parti'ye oy veriyorsun. Senin ya ne diyeyim ben ya şimdi sövüp sayacağım ha. Ulan 10 bin lira adam alan adam bir siyasetçiye oy verir mi ya? Ulan sana fitre zekat mı veriyor?
Bak bir toplum adaletsizlikten, hukuksuzluktan, hırsızlıktan, yolsuzluktan şikayetçi değil de sadece cebine giren paradan şikayetçiyse yine diyorum o toplumdan bir bok olmaz. Ben bu Türk toplumundan da Türk siyasetinden de hiçbir şey beklemiyorum. Aynı zamanda AK Parti kurucu üyesiyim. Kuruluşundan bu zamana kadar da başka bir partiye oy vermedim, veremedim. Yurt dışındaydım, şuradaydım, buradaydım. Yani oylarım da hep AK Parti'ye gitti. Zehri zıkkım olsun.
Peki fikrinizi değiştiren ne oldu abi sizin?
Adaletsizlik, liyakatsizlik, hırsızlık, yolsuzluk, adam kayırma hangisini sayayım ya? Milyonlarca sayacak şey var. Geri vites hangisini sayayım? Buradan Amerika'ya otoban olur.
Evet arkadaşlar, videoları izlemişsinizdir herhalde. Şimdi elbette ki bu ben bütün emekleri bu kapsamı içerisine almıyorum. Yani 16 milyon, 17 milyon emekli varsa bunun büyük çoğunluğu hem ağlıyorlar <coughs> hem şikayet ediyorlar hem de gidiyorlar oyunu AKP'ye veriyorlar. Ulan çıkın o zaman meydana. Şikayetinizi dile getirin. Bu anayasal haktır bu. Yani bir şeyden memnun değilsen anayasanın vermiş olduğu yetkiler çerçevesi içerisinde gidersiniz. O anayasal hakkı, tepki hakkını kullanırsınız yani. Bu anayasal haktır bu. Kanunla verilmiş. Hiç olmazsa bunu kullan. Hayır, öyle yapmıyorlar yani. Yani gene ne yaparsa bizim Recep yapar. Bu işi o düzeltir. Ulan düzeltemedi 22 senedir ortada işte. Hala ısrar etmenin bir anlamı var mı? Şimdi tabii şimdi emekler bu kadar aç varken, işte bu kadar yoksul, fakir varken zaten AKP'nin en büyük kaynağı bunlardır yani. Bunlardır yani. Yani ekonomik özgürlüğünü kazanmış, biraz kazanmış, söz söyleme hürriyetine sahip kendine gören veyahut da eleştiri şeyini, hakkını kendine gören kişiler AKP'ye oy vermiyorlar. Niye? Kritik yapıyorlar. Yani iyi yaptığında iyi yap diyorlar benim gibi. Ama beceremediği vakitte yapamadı. Bırak çekil, başkası gelsin diyor yani. Ki öyledir yani. Bir de şu var ya, 22 sene 22 sene her şeyi dört dörtlük yapsa bile insanda bir bıkkınlık olur ya. Ya çekil de biraz başkaları gelsin. Hep senin mi sabah sabah açıyoruz işte Recep Tayyip Erdoğan. Öğleyin açıyoruz Recep Tayyip Erdoğan. Gecenin bir vaktinde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. İnsan da bıkıyor artık ya. Ben şimdi televizyona mecbur kalmayınca ne Recep Tayyip Erdoğan'ı dinliyorum ne de Devlet Bahçeli'yi. Zaten Devlet Bahçeli'yi zaten hiç dinlemiyorum. Mecbur kalmayınca. Hiç dinlemiyorum. Çünkü niye? Artık neye, hani neden olduğu ortada ya. Neden olduğu ortada.
Şimdi tabii bir de bu işten çok memnun olanlar var. Yani böyle çift maaş alan var, 5 maaş alan var, 10 maaş alan var. İşte duyduğuma göre basında okumuştum bir ara. Efendim Bilal'in İmam Hatip, Kartal İmam Hatipler Lisesi'nden arkadaşı Türk Hava Yolları'nda bir şey danışman, ben basında okumuştum. Yalansa odur, o yalan söylemiştir. 52 yerden, 55 yerden maaş aldığını yazmıştı. Öyle okumuştum yani. Bana çok abartı geldi ama şimdi yani bakıyorum şimdi 5 maaş, 10 maaş alanları duydukça demek ki bu da olabilir diyorum yani. Kesin demiyorum yani budur demiyorum ama olabilir diyorum yani. Şimdi geçen şu resmi rakamlar açıklandı. Merkez Bankası Başkanı yapılan zamlarla 604 bin lira maaşı oldu. Merkez Bankası Başkan Yardımcısının maaşı da nereden baksan 500-510 bin lira oldu. İşte emekli milletvekili. Ben emekliyim, emekli milletvekili. Şimdi ben 37 yılımı devlete vermişim. 37 yıl çalışmışım. 65 yaşından yaş haddinden emekli olmuşum. Devletin bana bağladığı maaş, şu an verdiği maaş 2800 lira bana zam verdi yani. 2800 lira. Yani %11.54 verdi. Emekli milletvekiline de 130 bin liraya yakın, 132 bin lira mı, 130 bin lira mı maaş bağlandı yani. Hem emekli hem milletvekili olanlar da 300 bin lira üzerinde maaş alıyor. Yani milletin aslı açlığa mahkumken, yani böyle 10 bin lira, 15 bin lira talim ederken milletin vekili emekli oldu diye ona kalkıyorsun 132 bin lira maaş bağlıyorsun. Hem emekli hem de yine mecliste milletvekili olanlar da 300 bin liraya yakın para alıyorlar yani. Şimdi bu hak mıdır, adalet midir ya? Devletlerin tek bir dini vardır, o da adalettir. O adalet yıkıldığı an Türkiye'de kargaşa olur, iç huzursuzluk olur, Allah göstermesin iç savaşa kadar gider yani. Bunu önlemenin yolu da hükümetler bu konuda tedbirlerini kendisi alması lazım. Öyle şatafattan, israftan kaçırmaları lazım. Öyle 10-15 tane uçakla gidip başka bir yere gitmeyecekler yani. 150-200 tane araçla cuma namazı kılmaya gitmeyecekler. Bunlar hepsi haramdır bunlar ya. Böyle şey mi olur? Cuma namazı kılmak için gidersin, bulunduğun yerde millet camisi var. Yürüyerek gitsen gene kılarsın orada ya.
Şimdi arkadaşlar daha değinecek çok konular var. Bugün işte konuşmamı ekonomik meselelere ayırdım. Ekonomik meseleler Türkiye'nin birinci gündem maddesidir. Birinci gündem yani. Hani insanlar aç kaldığı vakit o boş kalan tencere her ne kadar birileri böyle tanrı gözüyle baksa bile açlık o taptığı putu onlara yedirir yani. Zamanında Mekkeli müşrikler karınları tokken helvadan putlar yaparlardı. Helvadan putlara taparlardı. Aç kaldığı vakitte o taptığı putları, açlık çünkü hiçbir şeye benzemez. Adama taş yedirir yani. Aç kalan müşrikler de o tapmış olduğu, helvada yapmış olduğu putları yemişlerdir yani. Bir gün gelecek, bir değil, iki değil, işte birilerine put diye tapanlar o taptıkları kişileri helva niyetine yiyeceklerdir yani. Açlık hiçbir şeye benzemez. Bence Türkiye'nin birinci gündem sektörler arasında birinci gündem maddesi savunmadan önde tarım gelmesi lazım. Savunmadan önde tarım gelmesi lazım. Tamam mı? Evet, silahımız da olacak. Kendimizi korumak için en gelişmiş silahları da yapacağız, araçları da yapacağız ama o yapanların karınları doymadı mı savaşamaz. Napolyon öyle diyor. Ben diyor askerim benim aç kalmasın. Ben diyor askerimi doyurayım diyor, dünyayı fethederim diyor yani. Aç asker savaşmaz. Aç millet de, aç insanlar da bir takım böyle iyi gelişmeleri, güzel gelişmeleri yapamazlar. Adam nesini yapsın ya? Zaten bir gün yemek yemedi mi başlıyor karnı guruldamaya, eli başlıyor titremeye. İki gün oldu mu zaten artık kendinden geçiyor yani. İşte açlık budur yani. Açlıkla imtihan olunan memleketlerin halini geçmişte, gelecekte ve günümüzde de görmek mümkün. İşte Arabistan'ın bunun dibinde, Yemen'de insanlar ağaç kabuklarını yiyorlardı. Ağaç kabuklarını yiyorlardı. Arabistan'daki o dinsiz imansızlar da orada deveyi kızartıyorlardı. Oturup bağdaş kurup yiyorlardı yani. İşte dünyanın hali bu. Niye? Birisi Şiiymiş, birisi işte Sünniymiş. Lan aynı dinin mensupları. Yani bu kadar gavurluk olur mu ya? Lan gavur bile yapmaz bunu be. Ama onlar gavurdan da öte olmuşlar artık ya.
Bugünlük söyleyeceğim bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ne mutlu Türk'üm diye.